Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Slender Man oynayacağız. İşte hadi kurun, açıldı mı?
Server açılıyor.
Açılsın artık, yeter.
Açıldı.
Ben, ben de gelmedi daha. Heh, gel.
Bir dakika. Ah geldi.
Öldüm. Heh, geldim.
<laughs>
Allah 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 Allah.
Evet. Bugün yine yaşıyorum.
Hadi Murat sen git, takip edeyim.
Aynen. Beni takip etmiyor. Ben ben ön arkadan gideyim.
Murat'ı kurbanlık koyun gibi öne sürüyoruz.
Hızlı koşmayın.
Azıcık geriden. Bak, arkamdan geliyorsunuz değil mi?
Çok hızlı koş.
Bak selektör çekiyorum ha. Bak.
Evet.
<laughs>
Kapatınca gidiyor çünkü. Dur, yakık mı ha? Tamam yeter.
Benim, benim de
Çakıl yoldan gitmeyen bence bak. Çok kötü burası.
çakıl çok eğlenceli.
Yani çakıllı yoldan gidersek kalırız böyle.
Allah Allah Allah.
Koşma.
Tamam, ben korkuyorum.
Please. Onu...
Beyler arkanızda. Kandırdı.
Böyle kartal sesi geliyor. Kartallar bizi yiyecek.
Şuradan gitmesek olmaz mı? Dört dağın arasına falan gidelim. Orada, orası daha korkunç.
Burada uçak var yolun sonunda.
Emin misin?
Evet.
Sen nereden biliyorsun?
Ben çok tırsıyorum ama.
Ben kırk yıldır bu oyunu oynuyorum.
Ay ben niye önden gidiyorum ya? Bu, bu bana yapılan büyük bir haksızlık.
Böyle uçak görmedim.
İtiraz ediyorum. Bu bana yapılan büyük bir haksızlıktır.
Şimdi çıkacak, içime doğdu.
Abi toparlayın bir siz.
Ha.
Tövbeler şükür olsun.
Aa! Ananı geri. Kaç. Aa uçak.
Ha uçak.
Uçak. Allah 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 Allah. Gelin, neredesiniz? Durun lan durun. Korkuyorum ben, durun.
Not nerede?
Not öteki tarafta olabilir.
Burada burada. Bu kim?
Bir bakayım ben bir.
Bu kim? Bu kim?
Oha ağaç, a, uçağın üstüne çıkabiliyor. Vay anasını.
Bekle beni bekle bak, beni bekle, ben tırsıyorum, bekle. Ha, notu biri aldı.
Biri mi öldü, bana mı öyle geldi?
Oha uçağın içine girdi.
Biri not aldı. A, notu aldı. Anne uçağın iç.
Ha evet.
Abi nasıl girdi?
Uçağın içine giriliyor la.
Allah Allah.
Gelin be.
Emre gel. Buradan gidelim. Uçağın.
Abi nereye gittiniz?
Murat orada var galiba.
Abi bekler misiniz please? Oha orada şah.
Uçağın, uçağın dışına çık hadi.
Gör.
Abi korkuyorum. Aa, arkada! Arkada!
Hani Murat?
Arkada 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 gözlerini gör.
Oha oradaydı, ben de gördüm ya. Beyler biz burada hiç durmayalım. Buradan bakınca gözlerini görebiliyorum.
Beyler azıcık.
Murat uçağın önündeki sen misin?
Evet benim. Buyum.
Hadi koş bir yere. Yere ben gideyim istiyorsanız.
Sen git sen. Bu önündeki kim ya? Bu hangi liseli?
En öndeki benim. Ha.
Tamam. Hani mal? Hani?
Gitmeyin, canavar var.
<laughs> Öcü öcü.
Abi böyle şeyleri daha önce söylemedim lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Öcü var öcü. Ya yavaş gidin oğlum, ne kaçıyorsunuz ya, Allah Allah. Sanki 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 yiyecek bizi.
Ya buralarda bir yerde dikkat edin.
Ben sanmıyorum burada olduğunu.
Bu
Abi ışınlanıyorsun sen, T P'leniyorsun.
G P A.
Sakin olur musun?
Abi yürü yürü geliyoruz biz, yürü. Sen kork.
Hayır, etrafa bakıyorum.
Bak sen bak. Dur ben seni bir geçeyim.
Etrafa bakarken bize bakma. Korkuyoruz. Oha orada lan gözleri var.
Hani.
Dört, dört dağı geldik beyler, dört dağ. Dört tane dağ.
Evet, yol ayrım var.
Dört daha der.
Ha.
Hani. <laughs> Bir dakika, nerede? Allah Allah.
Ha, selektör çakmayın.
Allah Allah Allah.
Tamam, öndeki kimse sürekli selektör çekiyor. Arkadaki mi? Öndeki mi?
Ben ben çekiyorum. Tamam tamam.
Ben en, en öndeyim.
Beyler bak bu girişte önümüze kesin çıkıyor yani, ya da diğer girişlerden birinde.
Buradan giriyoruz.
Hadi. Hadi bakalım dal Emre. Emre önümüze çıkarsa hiç, hiçbir yere bakma, direkt dağın yukarısına tırman.
<laughs> Geçen tırmandım, bir daha çıkamadım ben.
Ben öyle çıktım, inemedim. <laughs> Aynen inemedim. Aa şey var, not. Notun or Notun orada bir şey var, yürü.
Şurada bir şey gördüm, siz gidin. Ha, notmuş not.
Allah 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 Allah. Tırstım birden. Not alın. Al. Al. Aldın mı? Aldım.
Aldık.
Aldım.
Aldık aldık.
Ne taraftan gidelim? Ben şu çocuğu takip ediyorum.
Bir kişiydiler.
Sen git.
En öndeki benim.
Önce sövdüler. Sonra dövdüler.
Bence buradan gideceğim.
Böğrüme vurdular.
Ben ben korktum, ben korktum, buradan gideceğim bence.
Karnıma önce vurdular. Beyler.
Yürüyün önden.
Beş yaşam hakkı alıp karıya gideceğiz.
Aa, baykuş sesi kesin buralarda çıkacak. Aa, arkada, arkada.
Bay bay kuş. Bay bay kuş.
Görmedim ki, görmedim ki,
Allah.
Geç.
görmedim ki, görmedim ki.
Ben, ben de görmedim kaç. Ben de görmedim kaç.
Ay hep Emre görüyor bunları.
Ben daha görmedim.
Size ses gelmedi mi daha demin?
Hayır. Arkanda olduğu zaman gelmiyor.
Bana geldi, yanıma geldi hatta.
Suratına bakman lazım.
Hadi yürüyün önden.
Önümüzde de var. Gözünü gördüm. O yüzden buradan gideceğiz.
Niye üstüne üstüne gidiyoruz? Manyak mıyız biz?
Buradan gideceğiz.
İyi, devam et.
Benim...
Abi kartal, baykuş, karga.
Arkada.
Allah Allah Allah.
Durun, tamam gözükmüyor.
Ha, gözüküyor, gözüküyor bende vallahi.
Aa, bende ses çıkıyor hala. Sizde çıkmıyor mu ya?
Abi bunun farenin hassaslığını ayarlayamıyoruz mu ya?
Hayır, çıkmıyor.
Çok hayvancıl bir şeyi var bunun.
Bende aşırı kaygan.
Fare hassaslığı. Fareyi azıcık oynattım.
Ben daha hiç sesini duymadım.
Ben duydum bir kere.
Hep benim önüme çıkıyor herhalde.
Acaba niye?
Murat bence sen en önden git. Size yok.
Ananın oç oç oç. Ananın avradını sikeyim.
Aa,
Oç nerede bu? Oğlum niye oraya gidiyor?
bilmiyorum, koşun.
Tırstım. Ses geldi. Çok kötü bir ses geldi. Abi çok tırstım ya. Birden geldi.
<laughs>
Ağzını sikeyim ya.
Nereye giden buradan?
Abi. Sağ, sol,
Şuradan giden bence. Şurası biraz daha korkunç.
Hadi gidelim.
penaltı, gol.
Önden gidin, tamam ben geliyorum arkanızdan. Gel, bırakın gelsin.
Abi niye durdu?
<laughs> Bırakın gelsin.
Yürü.
Durun ben ortadan gitmek istiyorum. Ya geri geri.
Ben geri geri gidiyorum herhalde.
Hayır hayır aynen geri geri giden sensin. Bir, bir sağa sola bir selam vereyim şöyle. Tamam. Düz devam. Aa, oğlum biz hep burada gezinmiyor mu? Ağaçlara dal. Bir şey olmaz.
Şimdi dövüyoruz işte.
Bir şey olmaz. Hadi bakalım.
<laughs>
Nerede lan nerede?
Ben göremiyorum.
Ben de göremedim.
Göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Benim önüme çıktı. Aa, arkanızda.
Allah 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 Allah.
Koştur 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 koştur. Oğlum bekleme yapma Necati, çay yap.
Hep benim önüme çıkıyor lan. Murat sen geç en öne.
Ben
Ben daha hiç sesini duymadım şu an.
ben en öndeyim şu an.
Abi yürür müsün please?
Ben şu an yürüyorum. Oğlum F beş falan yok mu burada, böyle kendimizi göreceğiz.
Biz uçuyoruz san.
Daha iyi olmaz mı yani? Burada ev vardı lan, ev nerede? Şuradan korktum, şimdi hızlanayım biraz.
Hızlı koşma.
Burada.
Çıkarsa koşamazsın.
Ya gelin oğlum.
Aynen.
Ha, ha, yine bana çıktı.
Abi.
Ha, arkada.
Ananı sikeyim orospu çocuğu. <laughs> Ananı avradını sikeyim. Kaç.
Arkada koşun. Yardım.
Aha gördüm.
Abi ses çok kötü. İnşallah videoya ses gidiyordur.
Aha not.
İnşallah videoya ses gidiyordur.
Ha.
Arkada abi notuna sıçtırtma, yürü ya. Dur ev, apartman, bina.
Gelin gelin gelin. Arkada hala geliyor.
Kaç kaç. Oğlum koşma bitti benim.
Ben nere? Ha, ha.
Yavaş.
Hep benim önüme mi çıkıyor?
Abi durun. Abi tırstım ya.
Ben daha hala sesini duymadım.
Abi sesi açarsan duyacaksın sen.
Abi karga sesleri geliyor işte ya. Daha ne istiyorsun?
Yaratık sesi gelmiyor mu?
Ha, ışığı kapattım daha güzel.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Tırstım.
Aa, bana da geldi.
Abi ananın elini. Bu sefer korkmadım. Aa, korkmadım korkmadım korkmadım.
Oo kaç kaç kaç. Gördüm gördüm.
<laughs>
Kaç kaç. Oğlum koşma bitecek. Koşma koşma. Dur. Öndeki kim?
Arkada geliyor. Arkada geliyor. <laughs> Kaç.
Gelmiyor gelmiyor devam.
Kaç.
Gelmiyor gelmiyor.
Bende gözüküyor.
Abi.
Ha, şimdi gelmiyor.
Gelmiyor.
Oh!
Ananın elini sikeyim önüme çıktı. Orospu çocuğu.
<laughs> Murat arabacı seviyor. <laughs>
Abi neredesiniz bir durun.
Hadi.
Abi elim ayağım titriyor.
Abi tek kişi miyiz biz? Ha, üç kişiymişiz.
On kişiydi. <laughs> Öylesin.
Video sessiz.
Evet, çok sessiz oldu bence.
Abi yerde mi lan onun kafası? Kafası yerde gibi.
Bence videoyu izlerken e, videonun sesini biraz kısın. Yani korkmayın.
Aynen. Seyircilere sesleniyoruz.
Ha, bu zamana kadar zaten adamlar hiç korkmadı.
Milyonlarca kişiye sesleniyoruz.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Şu an ama oyunun sesi kısık bende herhalde gidiyor.
Murat sen korkabilirsin, merak etme.
Ananı sikeyim!
Oh! Yanımda spawnlandı.
İçimde spam oldu.
Yanımda spawnlandı, ölmedim.
İç, içimde spam oldu.
Ölmedim. Öl.
Ananı sikeyim! Oo!
Kaç. Kaç. Kaç.
Ha, arkamda.
Ananın elini. Ay.
Bir, bir dakika ben bir yanına gideyim.
Ya gerizekalı ya. Oğlum ben bunların arasına girdim. Ana.
Abi iyi misin?
Çiftlik gibi bir yere girdim ben. Burası ne böyle?
Sabahleyin ne içtin sen?
Bunlar ne böyle?
Gelin lan, burada not vardır.
Işık kapandı.
Var var, buldum bir tane.
Ya biz notları topluyoruz. Bitince ne olacak?
Seviye atlayacağız.
Emin misin? Öyle bir şey var mı?
Eminim. Var.
Beyler içeride kaldım.
Ben sitlerin içine kaldım.
Dur. Çıkar.
Çıkarın beni. Ha çıktım.
<laughs> İçinde ben de kaldım. Ha geçtim. Şu aradan geçiliyor beyler.
Bu sefer de ben kaldım. Heh tamam. Ha.
Aradan.
Heh.
Ha.
Abi canavar nerede?
Ananı sikeyim, arkada arkada arkada.
Ha.
Arkada kaç.
Koşma bitti.
Ananı sikeyim ha.
Öldüm.
Koşmam bitti.
Öldüm.
Ölmedim, kaçıyorum ben. Aa koş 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 koş.
Ben öldüm.
Koşmam bitti.
Ananın elini.
Koşmam bitti.
<laughs> Ben koşuyorum.
Ay bekler misin?
Bekliyorum kanka arkanda ama çok korkuyorum.
Gözü, gözü gözüküyor şu an.
Allah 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 Allah. Üstüne dur. Ananın elini.
<laughs>
Biri daha ölürse videoyu bitirin.
Yok. Bir kişi izleriz ya, eğlenceli olur. O toplasın notları. Hangi? Abi anam. Kapat ışığı, kapat ışığı kapat.
Çok
Gözlerini görelim.
Oha, kapkaranlık oldu.
Da daha seksi oluyor böyle. Ama vi video izleyenler görmüyor. Ananın elini. Aa!
Oo!
Oş.
Yanınızdaydı.
Benim yanıma geldi. Dur ben arkadan dolaşacağım, tek atacağım ona.
Abi koşmanın sınırı var. Birazcık bekle bir.
Abi ışık ışık.
Önünüze çıkacak şimdi, görürsünüz.
Abi tövbe de
Yok gelmez.
Ağacın arkasına saklandı.
tükür ya. Tükür ya.
Abi onlar ışınlanıyor ama biz ışınlanamıyoruz. Teknoloji gelişmemiş bizde. Aa! Ananı sikeyim. Aa! Çok tırstım arkada. Oy.
Arkaya bakmadım ki. Arkaya bakmadım ki.
Arkada geliyor, kaç kaç kaç. Abi çok tırstım, birden sana bakayım diye döndüm ya.
Şu an önde kim?
Ben. Ben önden gitmem abi. Yürü. Ben bir fren basayım.
Murat sen şu an arkasında mısın?
Aynen ben hafif arkasındayım. Hatta yan yanayız neredeyse.
Tamam. Seni izliyorum.
Arkada. Şu ağacın arkasına spamlanacak bence. Biz vak vakit varken geri dönelim.
Ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum.
Önümüze çıkacak gibi geliyor.
Bence ikiniz aynı anda öleceksiniz.
Hadi yiyorsa çıksın.
Aa, baykuş sesi.
Bence ikiye tek atmaz gibime geliyor ama belli de olmaz.
Biz duyamıyoruz. Arkamızda lan.
Hadi lan ben baktım hiçbir şey yoktu.
Tövbe de tükür onu.
Işık.
Işıklar kapandı.
Allah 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 Allah.
Aha, not gördüm, not gördüm. Al.
Not aynen ben de gördüm. O ne? O küçük kulübü araba.
Araba, arabaya binip kaçalım.
Arabaya bak.
Arabaya biniliyor mu lan? Oo araba iyiymiş, ben atlıyorum hadi.
Enter'a veya F'ye bas bir.
Ve enter. Hiçbiri binilmiyor. Saçma bir şey.
Bilinmiyor.
Bilinirse ezerdik la. Çok manyak bir şey oldu.
Shift'e bas.
<laughs>
Shift'e bas.
Böyle eziyoruz aa diye. <laughs> Hadi siz mi yiyorsunuz bizi, biz mi sizi? Hadi. Neredesin?
Kaç tane bulduk? Beş
altı yedi tane.
beş.
tane bulmuşuz. Yok.
beş tane mi?
Aha.
Daha var.
Daha altı tane daha var ya.
Bir şey diyeceğim de bu inşaat işçilerin amacı ne burada?
Aynen.
Ne?
Köylü. Köylü bunlar.
<laughs>
Buranın köylüleri. Soldan giden bence daha böyle egzotik bir hava verdi bana. Gel gel.
Murat sen videoyu hangi programda çekiyorsun?
<laughs> Ben dikem.
Murat, insanlarda sola dönme ya- isteği daha yatkınmış diye duydum.
Efendim.
Yani bir şey çıkabilir.
Allah Allah. Şuradan bir yardıralım da önce. Aa burası çok kötüymüş. Egzotik hava verdi. Yürü dönem. Yürü.
<laughs>
Ben ben korktum ama.
Dönmeyin dönmeyin.
Baksana Emre şuraya. Şurayı böyle dur fotoğrafını alayım ben şuraya şöyle. Tamam.
F on bire bas, fotoğraf alıyor.
Ya.
Yo ben kaç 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 kaç.
Oh, arkamızda.
Ver de parayı. Abi önümüze çıkıyor ama yavaş gidiyoruz ya.
Abi,
Ben ben yere bakıyorum.
abi ama ne yapalım? Kaçış yok. Adam tepeli.
Aa!
Ay kim önüme çıktı orospu çocuğu. Aa, önüme çıktı, tırstım, Allah'tan yere bakıyordum.
Murat'ın önüne çıktı.
Gel arkada arkada pezevenk. Dedim egzotik bir hava var diye, yürü ya gidelim şöyle.
Gördüm gördüm.
Geri dönmeyin. Ya, yanlardan gidin.
Bence de. Bence sola gitmeyecek.
Abi arkada geliyor ama nereden gideceğiz?
Ben Az T P'lendi.
Yanlardan gidin.
Bir yerde olabilir. Ağacın arkasında gördüm daha demin gözden.
Allah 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 Allah.
Yere gitmeyin ya. Hep aynı yerlere dolaşmayın.
Aynen gel şu or or ormana girelim. Bir dakika ben videoyu durdurayım da. Kapı çaldı.
Kapı çal.
Evet arkadaşlar geri döndük. Ben bir bakayım mı video devam ediyor mu diye.
Döndün. Bak.
Bakayım. Hani ediyor tamam. Arkadaşlar aşure getirmiş de. Apartmanlar, apartman sakinlerine buradan selam. Evin içinde depar attım ya.
Aşure bayramımız
Bu arada aşure bayramınız mübarek olsun.
mübarek.
Neredesin?
Bence ikiniz birden öleceksiniz.
Hadi gelsinler, çok gaza geldim bu sefer. Araba. Aynı araba dur. Dur tamir edelim la bunu, elimizde o kadar şey falan.
Aynen sağ fren tıklayın.
Ta sağ tıklayınca Emre selektör yapıyoruz.
<laughs> Abi kendimi araba gibi hissettim.
<laughs>
Hadi far olalım mı far?
Ay.
<laughs> Gel şuraya girelim.
Bir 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 bir.
Murat Murat gel şuraya girelim, far yaparız.
Aynen aynen hadi gel. Şuradan abi biz buraya geldik.
<laughs>
Ne taraftan gitmeliyiz sence Emre?
Dümdüz yardırın bir yere.
Bir yere.
Dümdüz yardırıyoruz.
Hadi yardır, arkandayım Hakan.
Beni kurbanlık koyun diye sürdüler öne.
Arkandayız arkandayız.
Önüne bak oğlum bak. Şimdi arkadan gelir.
Arkaya bakacağım bana ne.
Arkada. Abi nereye gidiyorsun? Ağaca girdin ağaca.
<laughs> Abi bu ne?
Ya sakat.
Yiğit.
Efendim.
Ha, sesim geliyormuş, tamam.
Oh!
Ne oldu lan?
Nerede nerede nerede? Allah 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 Allah. Geliyor mu?
Oh! Oha, yerin içine girmiş. Yerin içine girmiş. Yuh.
Spawner.
Oha.
Spawner point.
Ay bu nasıl ne, ne?
Spawn point. Ananı sikeyim orası bu çocuğu ağacın arkasında.
Kaç kaç. Abi neredesin sen? Ha?
Tövbe tövbe.
Abi daha demin yerin içine girmiş lan.
Abi.
Emre eğer benim gözümden izliyorsa görmüştür.
Hayır Murat.
Abi çok tırsıyorum ya.
Biraz da Yiğit'e geçeyim.
Abi yanında öldün mü?
Hayır.
Arkasında.
Yaşıyorum.
Murat'ın arkasında.
Adam adam ölmüyor.
Ananın elini var ya var. Yürü yürü kaç. Kaç, çok tırstım ya.
Ha, önünüzde.
Hani nerede? Anın. Abi
Ha!
Öldü Yiğit. Öldü.
geliyor. <laughs>
Suratımın arkasına almadı.
Geliyor.
Abo koş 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 koş.
Yiğit'e baktı bıraktı değil mi?
Koş. Neredesin?
Aynen aynen öyle.
Kaybettim seni. Ananı öldüm. Of öldüm. Oo, oo, oo,
Tamam. Video bitir. Dur, bitirişi ben yapacağım.
Benim yüzümden.
oo.
Abi doğru yürüyorduk.
Video bitirişini yapıyorum. Bir dakika.
Tamam.
Kayboldu.
Bir dakika Yiğit.
Oha, yaratık.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Aa, oyun da bitti. Kanala abone olmayı ve, ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.
Saptım gel.
Bay bay.
Şimdi.